Merhaba, bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi altı Pazar, herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Wall Street Journal'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız. Gündemin ilk sırasında Amerika Birleşik Devletleri var. Özellikle de Minnesota eyaletinde e, federal ajanlarla yerel yetkililer arasında tırmanan bir gerilim söz konusu.
Evet.
Ve tabii bu gerilimin Washington'a yansımaları da var. Olay şu, Minneapolis'te bir sınır devriyesi memuru Alex Pretti adında otuz yedi yaşında bir yoğun bakım hemşiresini vurarak öldürüyor.
Evet.
Bu olay daha bu ayın başında Renee Good adlı başka bir sivilin bir I C E ajanı tarafından öldürülmesinin hemen ardından geliyor.
Yani tansiyon zaten yüksekti.
Çok yüksekti. Hatta Minnesota valisi Tim Walz, eyaletteki üç binden fazla federal ajanın varlığını, bakın tırnak içinde söylüyorum, organize bir vahşet kampanyası ve işgal olarak niteliyor.
Çok ağır ifadeler bunlar.
Kesinlikle. Ve işi daha da karıştıran şey, A B D Başkanı yönetiminin her iki kurbanı da iç terörist olarak etiketlemesi.
İnanılır gibi değil. Bu da doğal olarak protestoları tetikliyor tabii.
Aynen öyle. Şehirde protestolar başlıyor ve federal ajanlarla göstericiler arasında ciddi arbedeler yaşanıyor.
Ve iş artık sadece sokakta kalmıyor, hukuki alana da taşınıyor, değil mi?
Evet, orası çok kritik.
Yani Minnesota Başsavcısı Keith Ellison, delillerin yok edilmesini veya şey saklanmasını önlemek için İç Güvenlik ve Adalet Bakanlıklarına karşı federal mahkemede dava açıyor.
Bu ne demek tam olarak? Eyalet federal hükümete dava açıyor.
Aynen öyle. Dava dilekçesinde diyor ki, federal ajanlar bizim eyalet ve yerel polis müfettişlerimizin olay yerine girmesini engelliyor.
Hatta yargıç kararıyla alınan arama emrine rağmen.
Evet, emre rağmen engelleme devam etmiş. Bu çok ciddi bir yetki çatışması. Bir federal yargıç da şimdilik delillerin korunması için geçici bir tedbir kararı almış.
Krizin boyutunu gösteriyor bu. Peki bu gerilim yerel polis teşkilatlarını nasıl etkiliyor? Normalde aralarında bir dayanışma beklenir.
İşte o dayanışma, o güven tamamen sarsılmış durumda. Sadece Minneapolis'te değil, haberde Maine gibi operasyonların yoğunlaştığı başka eyaletlerdeki emniyet müdürlerinin de şikayetleri var.
Ne diyorlar?
Diyorlar ki I C E ajanları asıl misyonlarından, yani ciddi suçluları hedeflemekten saptı, toplumla kurduğumuz güveni yerle bir ediyorlar, diyorlar.
Hatta çok çarpıcı bir iddia var.
Evet, o inanılmaz. Görevde olmayan bazı yerel polis memurlarının bile federal ajanlar tarafından durdurulup vatandaşlığını kanıtla diye sorgulandığı söyleniyor.
Bu durumda işbirliği imkansız hale gelir tabii.
E peki Washington'da ne oluyor? Bu yerel isyanın yankıları nasıl?
Orada da işler karışık. Senato'daki demokratlar İç Güvenlik Bakanlığı'nın yani D H S'in fonlarını engelleme tehdidinde bulunuyor.
Yani kısmi bir hükümet kapanması riski mi demek bu?
Tam olarak o.
Senato azınlık lideri Chuck Schumer diyor ki, göçmenlik uygulamalarına daha fazla denetim ve kısıtlama istiyoruz, bu yasa tasarısı bu haliyle geçmez.
Asıl ilginç olan ılımlı demokratların tavrı sanırım.
Kesinlikle. Daha önce hükümetin kapanmasına hep karşı oy kullanan o ılımlı senatörler bile bu kez çok sert bir tutum sergiliyor. Bu da meselenin ne kadar ciddiye bindiğini gösteriyor. Bu iç gerilimden şimdi de küresel arenaya geçelim. İsviçre'nin Davos kasabasında düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'na ve oradaki yansımalara bakalım.
Orada da gerilimler var, hem de ne gerilimler.
Zirveye A B B Başkanı'nın Grönland'ı gerekirse zorla alabileceği yönündeki tehditleri damga vurmuş.
Evet, bu Avrupa'da büyük bir şok etkisi yaratmış. Zaten var olan A B D teknolojisine ne kadar bağımlıyız tartışmalarını yeniden alevlendirmiş.
Avrupa Birliği'nin teknolojik egemenlik adını verdiği bir strateji üzerinde çalıştığını duyuyoruz.
Aynen. Buna karşılık Amazon, Google, Microsoft gibi Amerikan teknoloji devleri de hani endişeleri gidermek için yeni bir formül bulmuş.
Egemen bulut hizmetleri.
Evet, egemen bulut. Yani veriler Avrupa'da kalacak ve A B vatandaşları tarafından yönetilecek diyorlar. Bir nevi orta yol bulma çabası.
A B D Başkanı'nın Davos'taki tek yankı uyandıran sözü de bu değil.
Değil maalesef. Özel bir resepsiyonda C E O'lara hitaben yaptığı konuşmada bazen bir diktatöre ihtiyaç duyarsınız demesi de var.
Bu öngörülemez dış politika, iş dünyası liderleri arasında tabii ki büyük bir tedirginliğe yol açmış.
Tedirginlik hafif kalır. Bu, bütün yatırım planlarını, bütün gelecek projeksiyonlarını altüst eden bir belirsizlik demek.
Ve bu gerilimden en çok etkilenen ülkelerden biri de en yakın komşu Kanada.
Evet, Washington ile Ottawa arasında ciddi bir söz düellosu yaşanmış.
Kanada Başbakanı Mark Carney, Davos'ta küçük güçlerin büyük güçlerin ekonomik baskısına karşı birleşmeye çağırıyor.
A B D başkanından cevap gecikmiyor tabii.
Gecikmiyor. Carney'e Kanada, Amerika Birleşik Devletleri sayesinde yaşıyor diyerek çok sert bir tepki gösteriyor.
Bu atışma, U S M C A olarak bilinen o yeni ticaret anlaşmasının geleceği üzerinde de e, ciddi bir belirsizlik yaratıyor.
Avrupa'nın tepkisi sadece teknolojiyle sınırlı değil anladığım kadarıyla, savunma sanayisi de var işin içinde.
Kesinlikle. Rusya'nın saldırganlığı bir yanda, Washington ile yaşanan ayrılıklar diğer yanda, Avrupa'yı savunma sanayisini yeniden inşa etme yarışına itmiş durumda.
Ve bunun bir maliyeti var. A B D askeri varlıklarının yerini almanın maliyetinin yaklaşık bir trilyon dolar olacağı tahmin ediliyor.
Bir trilyon dolar, akıl almaz bir rakam.
Avrupa'nın savunma harcamaları son on yılda zaten ikiye katlanmış durumda.
Bazı alanlarda ilerliyorlar ama, değil mi? Mesela Rheinmetall gibi şirketler top mermisi üretiminde A B D kapasitesini aşmış.
Doğru, o alanda ilerleme var. Ama işin zor kısmı o değil. Hayalet savaş uçakları, uzun menzilli füzeler, uydu istihbaratı gibi alanlarda halen A B D'ye ciddi şekilde bağımlılar. Bu bağımlılığı kırmak on yıllar alacaktır.
Şimdi de Pasifik'e bakalım. Çin'in askeri hamleleri ve iç çalkantıları da oldukça dikkat çekici.
Hem de nasıl? Özellikle askeri teknolojideki atılımları.
Çin ordusu, yapay zeka kontrollü silah sistemlerini, özellikle de sürü halindeki dronları ve robot köpekleri eğitmek için hayvanların davranışlarını modelliyormuş. Şahin, güvercin, çakal gibi.
Evet, bu çok ilginç bir yaklaşım. Doğayı taklit ediyorlar. Ve Çin'in en büyük avantajı üretim kapasitesi.
Yılda bir milyondan fazla ucuz ve yetenekli drone üretebilme kapasiteleri varmış.
Karşısında ise on binlerle sınırlı ve çok daha pahalıya mal olan bir A B D üretimi var. Bu niceliğin niteliğe karşı bir savaşı olabilir gelecekte.
Bu teknolojiyle Çin ordusunun bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana savaş tecrübesi olmamasının getirdiği dezavantajı telafi etmeyi hedefliyorlar.
Mantıklı bir strateji.
Ama bir yandan bu teknolojik ilerleme varken, diğer yandan da Çin ordusu son yılların en büyük tasfiyelerinden birini yaşıyor. Bu bir çelişki değil mi?
Çok büyük bir çelişki. Çin lideri Xi Jinping, en kıdemli generali Zhang Youxia hakkında yolsuzluk ve sadakatsizlik iddialarıyla soruşturma başlatmış.
Sadece o da değil, Genelkurmay Başkanı General Liu Zhenli de benzer suçlamalarla soruşturma altında.
Evet, bu ordu ve savunma sanayisindeki yolsuzluğu temizleme ve daha da önemlisi siyasi sadakati sağlama operasyonunun bir parçası.
Ama son yıllarda onlarca üst düzey subayın görevden alınması Çin'in savaş kabiliyeti hakkında da soru işaretleri doğuruyor, değil mi?
Kesinlikle. En iyi teknolojiye sahip olabilirsiniz ama onu yönetecek tecrübeli ve moralli bir komuta kademeniz yoksa o teknoloji bir işe yaramaz.
Orta Doğu'ya geçtiğimizde ise orada da dengelerin yeniden şekillendiğini görüyoruz. Özellikle Suriye'de.
Evet, Suriye'de oyun yeniden kuruluyor. iki bin yirmi dörtte Esad rejimini deviren isyanın lideri olan yeni Suriye Devlet Başkanı Ahmet Al-Şara çok ani bir askeri operasyon başlatmış.
Kime karşı?
Ülkenin kuzeydoğusunda A B D destekli Kürtlerin liderliğindeki Suriye Demokratik Güçlerine yani S D G'ye karşı.
Ve başarılı olmuş anlaşılan.
Çok başarılı. Şara, S D G içindeki Arap gruplarını kendi tarafına çekerek milislerin birkaç gün içinde dağılmasını sağlamış.
Suriye'nin petrol sahaları da dahil olmak üzere geniş bir alanı kontrol altına almış.
Aynen. Bu gelişme sonrası Pentagon, on yılı aşkın süredir Suriye'de bulunan askerlerini tamamen çekmeyi tartışıyor.
Hatta A B D Başkanı'nın Şara'nın bu hamlesini muazzam bir ilerleme olarak övmesi de çok dikkat çekici.
Bu, A B D'nin bölgedeki eski müttefiğini terk edip yeni kazananla masaya oturmaya hazırlandığının bir işareti.
Bölgedeki bir diğer önemli gelişme de Gazze'de yaşanıyor. Oradaki haberse daha da karmaşık.
Evet, o gerçekten çok katmanlı bir durum.
İsrail'in Hamas'la savaşmak üzere yeni Filistinli milis gruplarını gizlice desteklediği ortaya çıkmış.
Bu, vekiller aracılığıyla savaş taktiğinin çok riskli bir versiyonu.
İsrail'in bu gruplara hava desteği, istihbarat, silah ve hatta yaralandıklarında tıbbi tedavi sağladığı belirtiliyor.
Stratejinin mantığı şu: ateşkes nedeniyle İsrail kendi birliklerini sokamadığı bölgelerde Hamas'ı bu gruplar aracılığıyla hedef alıyor.
Ama bu milislerin geçmişte suç faaliyetlerine karışmış olmaları ve birçok Gazze'li tarafından işbirlikçi olarak görülmeleri de var.
İşte bu, stratejinin uzun vadeli risklerini beraberinde getiriyor. Kısa vadede işe yarayabilir ama uzun vadede kontrol edilemeyen yeni savaş ağları yaratma riskiniz var.
Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler.
Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.